Ve bu geceki diğer konuklarımız Hepsi grubu. Hoş geldiniz Hoş kızlar. Dörttünüz, üç kaldınız. Adınız evet. Hepsi olarak devam. Hepsi Hepsi bir şey mi yapsak acaba? Yeni kötü esiyor değil mi? ben bile inanamadım. Böyle <laughs> bir anda çıkıyor böyle. Yani evet böyle bile. bir anda çıkıveriyor. İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Her şey yolunda bizde. Bayağı bir yine çalışma sürecine başladık, girdik diyelim. Gördüğünüz gibi geçenlerde İbo Show'da. Hmm. Evet. Çok güzel evet. programdı. Baya keyifli geçti. Sonrasında zaten orada bir şarkı söyledik beraber. Sonra o konu biraz daha işte başka bir programa gittik. Orada İbrahim Bey canlı telefonda telefonla bağlandı. <laughs> telefondan da böyle bir e, diyet ne yaptı. Neşe o kadarını da <laughs> kaçırmışım. <gülüyor> <gülüyor> tamam artık söylemiyoruz dedik. yani programdan programa gidip aynı şey Ne gibi. söylediniz? <gülüyor> ya <gülüyor> Orada öyle bir Aa, durum oldu <laughs> çok severim onu. <laughs> ben de dedim ki Palaremzi söyleyelim. Orada bir kaldı, sonra başka bir program ettik, İbrahim Bey aradı, tekrar Pala söylemeye başladık. Bir şekilde böyle bir süre... ki gidiyor yani. Öyle bir gitti yani. E ne güzel olmuş. Güzel çok yani biz çok seviyoruz Orayı kaçırmış bak çok Bey. üzüldüm, çok <laughs> da severdim o çok, şarkıyı. Çok eğlenceliydi. Neyse ne yapalım. Peki şimdi anlattınız mı daha önce şu dörtünüz üç oldunuz, <laughs> üç kişi kaldınız? Muhakkak ki anlattınız ama Tabii, yemin ediyorum. Abi. Yazın ben böyle enteresan bir dönem geçirdim yazın. Onun için ne gazete okudum ne internete girdim. Yazın mı oldu onu bile bilmiyorum. Zaten çok bu oldu. sene oldu. Evet. Ha, bu sene oldu yani. Bayağı hı, Onun için böyle her şeyden elimi eteğimi kestim ve inzivayı çekildiğim için çok fazla bir şey bilmiyorum. En ha, hani, ne... ha Ama ayrıldığınızı biliyorum. E, hatta evlenecekti. Hı hı. Yani ama, ama, ama o evlenmeyecekmiş yok. falan filan. Sonuçta siz üçünüz yolunuza Biz devam, devam ediyorsunuz. Evet, evet. En son bana programa geldiğinizde de hani maşallah maşallah evet. ne iyisiniz dedik. ama yine biraz ardı ben de Benimki değmez de bilemiyorum insanlar ne gözle bakıyorlar, seyrediyorlar. Ya biz yine kendimize maşallah deme devam ediyoruz açıkçası yani. Ya bu üç kemik duruyor yani. Üç kemik misiniz? Kemik. Ya Çok hepimiz hayır, bir gitti. Ya bir şey söyleyeceğim şöyle bir şey var. Şimdi biz 15 senelik arkadaşız. Atıyorum yani yarın o ya da işte Eren ya da Yasemin gitmek istese 15 senenin sonunda bu etik yollarda yapıldığı sürece sen gittin, hmm, tamam artık sen de tokakas, sen de, de konuşma. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Yani önemli olan bunu doğru bir şekilde yapmak. Bu saatten sonra yani hepimiz birbirimize karşı dürüst ve doğru davranmak. Ne oluyor biliyor musunuz? Hep bu çoğunlukla bu oluyor yani ee, böyle birkaç kişi birden başlayan işlerde Hı -hı. muhakkak ki zaten ilk çıktığınızda da size bu soru hep sorulurdu. <laughs> Tabii. Herhalde tahmin evet. de ilk ediyorum çıktığımızda ki. E, ne zaman ayrılacaksınız? Tabii. Diye evet. diye, diye diye yaptım. İşte arkadaşımız İkarsın... gruptan çıktıktan sonra da ne zaman birleşeceksiniz? birleşeceksiniz. Ha işte. Hep bu sorular soruluyor. Hep de böyle birden fazla, ikiden fazla kişiler olduğu zaman hep de bir ayrılık olur. Onun nedenini bilemiyorum. Hani Olursun, ego biz de olabilir. gördük, yaşadık. Aynen Herhalde oluyor yani. Herhalde doğal gene. bir süreç yani. Hani bir zamanla böyle gelişiyor olaylar. Bir şekilde herkes aynı uyumu, aynı Göstereyim. enerjiyi bir, bir kutuda barındıramıyor diyeceğim ben ona. Bir çıkmak isteyen oluyor demek ya bir şey oluyor ve doğal bir süreç diye düşünüyorum. E bu an, şu andan sonra da hani sonuçta hani şu anda üç kemik diyorsunuz kendinize <laughs> ama hani iki kemik de kalabilirsiniz, tek kemik de kalabilirsiniz. Yani her ya zaman aslında... büyük konuşmak her şey olabilir yani. Onu söylüyorum Öyle zaten. Rahat <gülüyor> olalım. <gülüyor> Ay, <gülüyor> rahat olalım. Yani. Şey her şey olabilir diyelim. Zaten bu <laughs> olduktan sonra hep şunu dedim ben yani hepimiz söyledik. Çok büyük konuşmamak gerekiyormuş demek ki ama hani biz e, ne olursa iş biter ama arkadaşlığımız konusunda büyük konuşabiliyoruz. Evet. Hala Gülçin arkadaş mısınız? İşte ben dediğim umut var etik, etik bir şekilde yapıldığı sürece ya aslında <laughs> inanmıyorum kızlar bir dakika dur bana bak işin hiç yani. dedikodusunda değilim ama yayından önce konuşamadık Sayın Seyirciler ve bu akşam gerçekten çok fazla konuklarımız var ben onun için hani geldikleri anda şuradayken gördüm işte Haktan'la konuşurken <laughs> şeyde daha önce bana programa geldiğinizde neyi hatırladım biliyor musunuz? Birbirinize hani mesajlar çekerken erkek Hı -hı. arkadaşlarınıza falan hani Gülçin'e de soruyordun. Sanki o hani daha bir hepinize akıl fikir veriyormuş gibi <laughs> diye filan gibi şeyleri ya hatırlıyorum ya Yani, ondan hayat, da akıl Hakan, hani Oradan varmış. sonra o dönemden sonra o arkadaşlıktan sonra arkadaşlık da bitti evet. iş ortaklığı da bitti. Yani işle beraber bitti zaten hepsi bir anda kesildi ve bitti. Zaten biz de onun şaşkınlığıyla biraz böyle kaldık hepimiz ve... Yolumuza devam etme kararı aldım. Peki hani bir erkek yüzünden falan bazen hani erkekler böyle saçma sapan karışırlar. Ya son zamanlarda da bize en çok bu soruluyor değil mi? Evet. Evet, Bak yani demek şey böyle yapıyor. bir şey ya böyle bir şey gelmesin ya bize böyle ne sorulsa ama, çok hoşumuza gelmiyor. Peki, bir sevgilin olacak diyelim bir aşk yaşayacaksın, güzel hmm. bir ilişki yaşayacaksın. Diyecek ki ben senin artık daha fazla o kızlarla görüşmeni istemiyorum. <laughs> hepsi ya böyle gerçekten hepsi, hepsi, dağılsın. İşte ben seninle evleneceğim, ben sana şunu yapacağım. Ben bir sürü var. Why, Va bu ya yani. Ya bunlara hani. inan, inanacak hani bizi geçtim böyle bir kız varsa zaten. Ne gerçekten neler inanıyorlar <laughs> ya. Yani neler inanıyorlar hakikaten öyle demiyorlar. Yani de inanmasınlar. Insan. <laughs> Hakikaten nelere inanıyorlar. Sen deli ya. misin nasıl adamın gözün içe şey baka baka söylerler nasıl inanırsın? Yalan olduğunu bile bile bir inanırsın. Ya, ya o an inanasın varsa inanırsın hani bir şekilde ihtiyacın varsa bir boşluktaysa. Ama zaten o anda onu duymak istiyorsun. Düşünsene erkek arkadaşım var ve sana hayat yani Her şey sana yaparsın. kol kanat gelmiş öyle sana mi? Sana kol kanat gelmiş bir güven duygusunu vermiş işte hayatımda bir tek sen varsın duygusunu sana şey. Her şeyi yaparsın, vazgeçersin Yok yapma, ya. yap, yapmayalım. Yok, Sakın ya. öyle bir şey yani, de yapmayalım. Iyi, ben zaten yok, hani biz öyle yapmayız bir şey. öyle bir şey diyorum da hani bunu yapacak Acele kişi konuşma. de ne olur yapmasın. Bak <laughs> aşk var aşk var. Kızlar var ya bunu Aşk var Başımızdan aşk var ne evet ama ne yani ne yok. Yani bıraktırmamalı yani öyle bir, bir talepte bulunmamalı zaten ya karşımdaki insan. Yani bizim mantığımızda hep şu vardı. Bu üç kişinin mantığında da bu devam ediyor. Ben 23 yaşındayım. 24-25. Karıştık. Daha genciz zaten yani eğer bu yaşta karşıma gelip de o kişi bana bunu söylese kızları bırak benle devam et bay bay yani. Bak bu yaşta bu kafayı <laughs> <laughs> Ben de böyleydim. Şu an ya biraz bunu ama ama zaten yani. Olur değil mi ya? Ama yapmam gereken bu zaten onlar kalıcı yani o gider. Yani elbette ki hani <laughs> biz... Şu an o kadar işimize odaklı yaşıyoruz ki çok küçük yaştan beri de iş odaklı hep kafamız iş odaklı bizim. Ama illa ki yani çok sert biraz yani işimize e, yani diğer konularda e, yumuşak olabiliyoruz ama iş konusunda çok sertiz. Ama herhalde bir gün bu e, yaşımızla da alakalı bir yerde kıracağız kendimizi. Ya, Kırma noktalarımız olacak gibi ilgili Tabii ki çok güzel bir şey işinizle ilgili e, sert olmanız e, belirli bir duruşunuzun olması kimseye. Müdana etmeden kendi evet. hayatlarınızın üzerinde Hı -hı. durması bunların hepsi çok güzel bir şey. Fakat işin öteki tarafını düşünürsek Hı -hı. Hı -hı. hani madalyonun öteki evet. yüzüne, hani hayatınıza bir erkeğe ciddi bir şekilde birisi girdiği zaman sizden olabilecek herhangi bir yani sizden olabilecek talepleri ve duygular doğrultusunda bir kadının da kendi hayatına verebileceği yön o zaman hem büyük konuşmamak gerekiyor hem... İnşallah bu çizginiz devam eder ama hani... Biz de istiyoruz ki inşallah istiyoruz. hayatımıza girecek kişi gerçekten bunu da kabul çok uyum sağlayacak olsun. kişi olmalı. Herhalde de öyle birini seçeriz. Herhalde diyorum artık büyük konuşmam zaten. <gülüyor> <gülüyor> ya bence biraz çok karakter... Beni seçimlerinize göre arar mısınız? <laughs> <yani. gülüyor> <laughs> Yayında olması şart değil çok merak ediyorum. Ne nereye varacak yani? Çünkü böyle bazen böyle konuşunca hani şey... E yani atıp tutmak kolay. At ya, atıp tutmak yani olarak, yani. olarak demiyorum konuşmak çok kolay. Konuşmak, çok kolay konuşmak çok kolay konuşuyor. Ya. Ama ha, bir tabii. de şöyle bir şey var. Şimdi e, bizim genç olduğumuzu düşünürsek... ...tabii ki de bize, bizim de karşımıza çıkan erkekler... ...çok heyecanlı. Hani her şeyi başarırız. Böyle zaten insanlar çıkmıştır. Ama biz de aslına bakılırsa... hani ...aramızdan bir kişi ayrıldı biz böyle devam ediyoruz ama... ...çıkalı 3 ay olmadı. 6. senemize girdik. E Böyle şeyler çıktı. Bunlara da bir şekilde... Hani, e, bir kota koymayı başardık yani Sonuçta bu bir erkek baskısı yüzünden Olan bir ayrılık değil, değil Hayır, mi? Değil, ha, ama değil. tam sebebini bilmiyorum yani tam Ama tam şey yapma yani. Çünkü ya, olmadığını biliyoruz Peki düşündüm. size bir gün telefon açtı ben yokum mu dedi Yani bu biraz hukuksal bir yolla oldu <laughs> Ha, siz hiçbir şekilde muydunuz? Bir hukuk yoluyla öğrendik. O yüzden evet de biz yani bu soruları da artık hani pek şey yapmıyoruz, cevap vermiyoruz. Çünkü, çünkü küsüyor insanlar bize. Yani evet. konuşmayın diyorlar. Bir kızacağız, paramı alamadım filan demiş. O bizimle o alakalı değil zaten. Biz alakalı şirketle olan bir. Yani bizi değil. Çıktığım günden itibaren hiç e, birbirimizi birbirine bağlayan hiçbir sözleşmemiz olmamıştı zaten. Yani kendi aramızda bir sözleşmemiz yoktu. Hı -hı. Yani herkes birbirine karşı ha. özgür. Hepimizin Şirketle karşı. olan vardı. Onun Onunla şirketle problemleri vardı. Onları Hukuk sağlıyorla çözmeye gitti. Yani bizim gerçekten hiçbir haberimiz yok. Ha anladım. Sizin hiçbir şeyiniz yok. Peki kendisi ee, solist olarak hayatına devam edecek mi? Ediyor. Yani edeceğini öğrendik. Yani ona da başarılar, başarılar dilsin. Eminiz ki güzel bir iş yapacaktır. Ne yani o da çünkü başarılı bir arkadaşımız da içinde ama inşallah. Peki güzel bu olaydan şey sonra kendiniz aranızda bir sözleşme yapmayı düşünüyor musunuz? yapmayız mıyız? Yapmayız. Yapmayız.